Gibi de burada. Bakın şimdi herkes hep beraber dalın. Şak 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 şak.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Evet. Ultimiz de olmuştu tamdan.
Bakın bu benim abim.
<laughs> Kim abin?
Bak bu.
He. Yani ben şey şekilde abisiyim yani. Yani. Evet. Şimdi başlıyoruz. Şuradan şimdi adamların
Arkadaşlar e, e, şey e, e, re, re, e, ultimiz doldu. Şimdi ona onlara nasıl yapacağız? Görün görün. Bakın bakın nasıl.
İzleyin arkadaşlar. Şimdi onlar yenilince ağlamalarını izleyin. Öyle ağlıyorlar ki bunlar. Karakterler çok ağlaklar var ya. Şak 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 üzerlerine gidiyorsun, ondan sonra onlara dalıyorsun, ondan sonra şöyle şak şak şak.
En güçlü, en güçlüsü.
Tamamdır, yeneceğiz şimdi.
Senin en sevdiğin.
Bu maçı kesin yeneceğiz. Nerede o Spike he?
Arkadaşlar ben
mister Pino Sima Say.
en güçsüz karakteri.
Şak şak. Kaçın arkadaşlar. Ben bununla çok iyi oynarım arkadaşlar, söyleyeyim. Pat pat gün pat.
Öldü.
Ultimiz boşa gitti be.
Nerede? Ultimiz boşa gitti ya.
Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Kazandık.
Bir de arkadaşlar sesimizi duyuyor musunuz bilmiyorum. Çünkü ayarlamaya çalıştım ama duyun diye ayarladık biz. Duyma moduna aldık biz. Merak etmeyin. Arkadaşlar bu maçta hiper şarj ultimiz vardı ama maalesef yanlışlıkla kaybettik. Kaybetmeseydik hiper şarj ultiyle neler yapardık. mister P takımımızda çok iyi oynuyormuş, tamamdır. Ama takımımızda tek kişi olduğu için turu kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size büyük bir soru.
Seni görürler olmaz.
Şimdi arkadaşlar size büyük bir soru. Frank bir v üç yapılabilir mi? Evet yapılabilir. Şimdi Frank bir v üç yapacağım. Şunu tik seçeceğim. Tik çok az canı var.
Robot yap. Robot. Robot yap.
Ondan sonra
Kartal yap. Kartal kartal.
evet çok canı az olanları seçeceğiz.
Niye?
Çünkü e, şu anda şey yapmamız lazım. Arkadaşlar tank seçmeyeceğiz. Barley'nin de çok az canı oluyor. Barley de çünkü topçu olduğundan.
Zam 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 aram gülü aram zam.
Ne alaka? Salih boşver. O şarkıyı videoda da mısın?
Aram zam zam aram zam zam gülü gülü aram zam zam.
Rezil olursun videoya. Şimdi arkadaşlar Frank, Frank bir v üç yapacağız.
Niye öyle yapıyorsun? Bak böyle yap.
Ya çek beni. Frank bir v üç zorlanacak mıyım?
Oo Frank yener ha. Frank çok güçlü bir şey.
Şimdi hiç oynamayacağım. Sadece şöyle yapacağım.
Arkadaşlar Frank öyle güçlü ki.
Eğer adam çıkmazsa şu şöyle atacağız eğlencesini.
Hem de e,
Zaten işe yaramayacak. Sessiz olur musun Salih şimdi videomuzda da?
Neyse eğlencesini attım.
Ama en güçlüsüne geldik.
Şimdi arkadaşlar Frank'le yenecek miyiz? bir ve üç. Niye şarkı modu be abla be abi? Neyse. En azından bu maçta şak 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 hop hop şak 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 şak.
Arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar yendik, yendik arkadaşlar yendik. Hayır, ya hayır, ultine basacaktım.
Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Oradayken emot tuşu açıldığı için şimdi hayır arkadaşlar, neden yenemediğimi açıklayayım.
Yenemedi. Ha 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 ha. Ben kapatayım mı?
Orada emot tuşunun sıkıntısıydı.
Kapatayım mı?
Kapat. O yüzden de deneme maçına gireceğiz hemen. Eğitim alanından şu emot alanını, zaten emot dünyanın en saçma şeyi. O yüzden şuradan kontrolleri düzenle diyeceksiniz. Heh. Emotları.
Yapma yani nasıl diyeyim? Atıyorum sen koca tabak bunu yemek yesen bile
Boyutunu da küçültelim. Şu en minnak yere atalım. İşe yaramaz şeyleri böyle yapıyoruz yani.
Bu nasıl kapanıyor?
Ultiyi ise bak.
Bu nasıl kapanıyor? Bilmem, bakayım.
Ultiyi ise şeyde çok yakına koyacağım. Vuruşla. Hiper şarjı da ba- bayağı büyüteceğim. Onların şurasına. Şunu da birazcık küçültelim. Aksesuar pek kullanmayız. Aksesuarı da şunların arasına şöyle biraz daha da küçültelim. Hatta aksesuarı çok çok küçültelim.
Cemal.
Aksesuar pek kullanmayız.
Cemal.
Tamamdır.
Cemal tamam, kapandı.
Hareketle saldırının tabii ki değerini değiştirmiyoruz ve kaydediyoruz.
Kapandı, kapandı.
Bakın arkadaşlar artık şöyle yapacağız bakın. Sağ ultimizi boşluğa kullanalım. Şuradaki duvarı kıralım bari. Şunu da öldürelim bari.
Hadi ultimiz oldu.
Ondan sonra hiper şarjımızı, hiper şarjımızı şöyle boşluğa kullanalım. Hiper şarjımızı ondan sonra ultimizi dolduralım ve ultimizi boşa sıkalım tekrardan. Tamamdır, ultimizi de şuradaki duvarı kıralım mesela ultimizde. Şuradaki duvarları mesela kıralım hemen. Buradaki alan bize vurabiliyor söyleyeyim. Oy, anında hiper şarjımız doldu. Ultiyi de şöyle dolduralım.
Ya kendine video çekmek istiyor musun? Ama bütün herkes seni görür.
Yani önce bir kadın sağlığı.
Telefon yani isim.
Hı.
Eymen. Eymen yani hesabın Eymen. Eymen yazarsan videoların çıkacak. İzleyebilirsin. Telefondan da yapabilirsin.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Boss'u öldürmeye. Şunu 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 Şırılını, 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 şın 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 dın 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 dın. Yeter. Crow bir ve üç yapmak çok kolay bir iş zaten. Crow zaten bakın, Crow o kadar güçlü ki. Bakın. Crow hayatımda gördüğüm en güçlü kişi. Bayağı güçlü arkadaşlar, neden söyleyeyim mi? Şimdi geliyoruz. Size şimdi açıklayacağız şimdi. Şimdi boss'u tekleyeceğiz şimdi.
Çok ağrıdı ya.
Öldü arkadaşlar boss anında. Tek attık boss'a gördüğünüz üzere. Yani tek atmak gibi bir şey olmadı pek.
Arkadaşlar ben Erdal'ı yenerdim Brawl Stars'ta.
Emin misin?
Oh! Oh!
Bak sana bir şey göstereceğim bak.
Ben biliyorum, sonra ona basacaktım.
Şak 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 şak. Öldü adam. Tek attık. Arkadaşlar o yüzden de Crow bir ve üç yap yapacağız. Bunun tabii ki de siyah yapacağız. Mavi en saçması.
Hayır, en güçlüsü. En güçlüsü.
Anka Crow çok güzel arkadaşlar.
Evet, en güçlüsü bu.
Bayağı seviyorum. Öldürdüğü zaman bir ve üç yapmayacağız bu sefer de kesinlikle. Bu sefer arkadaşlar kimi seçeceğiz söyleyeyim mi?
Aa, bu bu bu.
Dur bir. Saçmalama. Salih.
Ya en güçlüsü sana gösterdim.
Şimdi bunu seçeceğiz. Ondan sonra Frank benim arkadaşlar en sevdiğim karakterdir, söyleyeyim.
Ben de.
Ama Nulls Brawl'dayken e, hileli olduğu için, karşı takım da çok güçlü olduğu için Frank'le pek yenemeyebiliyorum. O yüzden de arkadaşlar özür dileriz. Başlayalım. Hadi Anka Crow. Ya ben ne yaptım? Anka Crow böyle seçmeyecektim. Efsanevi versus efsanevi yapacağız şimdi. Aa, çok sürtünüyor telefona. Evet. Arkadaşlar mermimiz çarptı, hafif hafif zehirleniyor ve benim ultimi doldurmama işi. Hadi hadi hafif hadi hadi hafif hafif çarptı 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 Color.
Kim o?
Arkadaşlar nasıl öldüğümü anlamadım arkadaşlar.
Videodayız.
Asita çarptı. Nerede o?
Tamam arkadaş abi. Burada bir tane beyinsiz beni konuşturuyor da.
<laughs>
İkileri konuşuyor. Çok da konuşuyor hem de. Tamam, boşluğa attırdık ultisini.
O da dolu.
Çok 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 beklersin sin sin.
Dolu.
Çok bek çok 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 bekler sin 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 sin.
Hı hı, çok güzel oldu.
Mermim çarpmadı arkadaşlar, benim bir suçum yok. Burada bir tane büyük beni konuşturuyor. Ya konuşturma beni bak. Şok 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 şok. Frank benim en sevdiğim karakter demiştim size arkadaşlar önceden. Söyleyeyim. Bibi kola içsin. Bibi ağlama. Ağlama Bibi.
Hiper şarj.
Din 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 din. Din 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 bam bum bum. Frank kolay iş ya. Frank bir v bir yapacağız şimdi arkadaşlar. Ama karşımda da bir Fang vardır söyleyeyim arkadaşlar. Şok şok şok. Boş ultimiz gitti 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 gitti.
Öldüm.
Ultiyi belki hızlı olabilseydim bir ihtimal yenebilirdik ama yok. Yenemezdik belki de. Arkadaşlar bir şeyi yanlışlıkla unutmuşuz. Şimdi geleceğiz. Şuradan bakın arkadaşlar. İlk olarak kim seçeceğiz? Stu'yu. Stu'yu zorunda olduğumuz için seçiyoruz. Bir karakter gidiyor. Ekstra ulti için. Ondan sonra
Oy, dünyanın en zor güçlü karakteri.
şimdi geliyoruz. Crow'un seçiyoruz. Yok, Crow'u seçmiyoruz. Şimdi hızlı bir ulti doldurmamız lazım.
Arkadaşlar bakın.
Ay şey, hiper şarj doldurmamız lazım. Hiper şarjı en hızlı nasıl doldururuz onu ben bilmiyorum. Ha, hiper şarjı en hızlı Griff'le doldururuz diyeceğim ama Griff'in hiper şarjı olmadığı için sıkıntı.
Hakikaten benim gibi yapar mısın? Gel buraya, gel buraya.
En hızlı kiminle hiper şarj doldurabiliriz? Hiç kimseyle dolduramayız.
Tamam, sakın abi önüne dön.
O yüzden de buraya
Önüne dön.
Edgar'la bence. Edgar'ın kendinden de oluyor ya.
hiper şarjda mı?
Hı hı.
Bak.
Kit odağını seçeceğiz diyeceğim de hiper, Kit'in
Hiper şarj yok.
Senin taktiğin.
he, hiper şarj olsaydı o zaman bu ne?
Gel bakalım. Dandili dandili dandili. Aa, aklıma bir fikir geldi.
Süper don.
Sakın sen buraya uzak.
Süper gücüymüş bu sadece. O zaman yıldız gücü, ay bu değil. Ee, süper dolumlar mı bu? Peki süper güç mü? Süper dolumların hepsi. Tamam.
Aferin. Bir tane.
Onu da yine de seçelim, ne olur ne olmaz diye.
Dandili dandili
Tamam. Robot olmasın mı? Yok, robot olmasın.
bana.
Şu hırsız Edgar'ı istiyorum şimdi.
Cemal bakar mısın Cemal?
Ha, bu iyidir. Son karakter de Crow olacak şimdi. Bunları da hep beraber hiper şarj, ult her şeyi doldurduktan sonra Crow karşı takımı tekleyecek.
Wow, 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 vay vay.
Ama karşı takımda bir düşman var mı diye soracaksınız.
Oğlum çok
Hayır. Düşmanları indireceğiz aynı zamanda da diğer karakterlerle beraber.
Sakardım keşke.
Tamamdır. Rosa kolay iş.
Sakardım böyle hayal ediyorum bak.
Melody biraz zor.
Sakardım böyle hayal ediyorum.
En zoru Colette olacak.
Böyle böyle nasıl gele.
Colette'in bayağı fazla can indiriyor. Sessiz ol. Videoda hiç sesim çıkmadı seninden.
Öyle böyle.
Zaten videodayken.
Zaten videodayken mı? Videodayken videodayken zaten konuşuluyor.
Ya sessiz ol Salih. Ama ben konuşuyorum.
Erdal Daryl'ın artık iki tane ultisi var.
Konuşmalıyız.
Nasıl?
Arkadaşlar Erdal hiç video bilmiyor.
Evet.
Ben biliyorum. Dünyanın en zor şeyi nasıl yendi.
Ya sus. Sus, konuşma.
Ver telefonu.
Arkadaşlar. Ya tamam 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 konuş konuş.
Ver telefonu.
Ben neden videodayız ha?
Abala mala. Ebece mela. Başlar Hayır hayır.
Adam çok kötü oynuyor.
Ha, arkadaşlar beni öldürmesini isteyeceğim şimdi.
Evet oynayacağız şimdi.
Ya da yok ya.
Öldürmesini niye istiyorsun?
Ne öldürmesini isteyeceğim be.
Adam noob.
Colette'in beni öldürmesini isteyeceğim.
Güçlü oynayacağız. Koyup. Vay vay belli.
Ya da Colette bir ve üç yapıyordur.
E, Cristiano Ronaldo bir kere e, kafasından
Bilemeyiz ama yok ya, öyle yapmıyordur.
Colette de iyi oynadı.
böyle top sektiriyordu.
Şimdi bu hiper şarjı hızlı doldurur mu?
Hiper sadece, sadece ulti.